Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Brawl Stars çarkı felek yapıyoruz. Umut çarkı çeviri serisi.
İkinci bölüm.
Evet ve iyi, hemen başlayalım. Zaten ne olduğunu biliyorsunuz.
Ali de yanımda. Ali de yanımda.
Evet, AS oyun.
Ali de onun yanında var.
AS oyun da yanımda. Ve Rico'yla ne çıkacak? Rico güzel bir savaşçı değil mi?
Evet.
Ve arkadaşlar burada benim bütün karakterlerim var. Yani çıkar çıkmaz bir karakter onu yazacağım. 50 tane Türk olduğu için yakında direkt challenge'ı ayarlayacağım onu. O karakterle bir challenge yapacağım. Veya karakter bölgesinden bir tane daha yaparım. Kuşatma 3 vida topla. Kuşatma Rico. Ceza olarak <laughs> ve yapamazsam ki cezayı çevireyim. Yapamazsam hangi ceza çıkar? <laughs> Değil mi? Yapmam lazım. 3 vida. Ama arkadaşlar 3 vida robot anlamında bu. Hadi. Çünkü bu birazcık zor. Çünkü bu falan gelebilir yani. Değil mi Ali?
Evet.
Çünkü şu anda bu çıkma şansı çok fazla.
Evet, çünkü herkes burada savaş kazanmaya çalışıyor.
Evet, çünkü yeni görev geldi. Onda Barbar Bull var.
Onda benim kanalımdan gidip bakabilirsiniz.
Evet. AS Oyun, BS Pro'su ve Roblox Pro'suna abone olmayı unutmayın. Ve kulüpte bu. Adı Yeniler. İki ateş yeniler, iki ateş. Ben neden üyeyim acaba? <laughs> Onu merak ettim. Arkadaşlar bir önceki video durdu bir anda. Ondan yeniden başlıyoruz bir de. Onda zaten bir tane tam ceza yiyecektim ha. O beni kurtardı. Bu benim iyiyim oldu. Belki video bitir çıkardı belki. Belki Roblox'a geç çıkardı. Bunu istemiyorduk değil mi?
Çünkü artık zaten bir önceki videoda Roblox'a
Evet. Bari savunmaya savunmaya savunmaya. Hadi barbar bul. Bul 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 bul. Ya Bu şu anda var ya gitti. Yok artık. Öldük, öldük, öldük. Öldük, öldük. Ben yenilmeyeceğim çünkü şu anda iş bitti. Görev tamamdır. Görevi tamamladım ama
Ben şu an görevimi tamamladım.
yo, ben görev derken challenge tam.
Bu inşallah ceza. <laughs>
Ne var, öyle bir challenge yok. <laughs> Cezaya az önce Rico'ya yapamadım. Rico'ya kuşatma. Aslında çok mantıksız değil mi Rico'ya kuşatma? Neyse. Mantıklı mantıklı falan demeyelim. Hemen çarkı çevirelim.
Oha, kafir sözü.
Evet. <laughs> Bul!
Bul, bul, bul.
Neyi bulayım? Evet arkadaşlar, Rico çıktı, Colt çıktı. Şimdi ne çıkacak acaba? Bir sonrakinde değil mi? Surge mü yoksa? Çünkü o da dümdüz vurur.
Bul Pem'den yararlanıyor. Pem ultisini basmış. Ondan yararlanıyor.
Çalange, çalange, çalange'ye geldi. Challenge, çalange, çalange.
Çalange!
Savaş topunda Colt'ta bir gol atmam lazım. Çabuk turu. Hadi benim koruyacak birine ihtiyacım var.
Tamam derim.
Ama topu ben her yere açıp topu bana vereceksin, ben gol atacağım. Taktik yaptık arkadaşlar. Taktik yapmak suç değil. Ve
Şu an 920 canlı herkes öldürüyorum. Ama bul! Hayır, bul olmaz. Bul, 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 bul!
bul, neyi bulayım?
Bul!
Ha, bul, anladım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu iş zor olacak.
Too pretty for pain.
Çünkü ben tam neden davetimi reddediyorsun?
Watch out, here I come.
Ben reddettim.
Sen reddettin.
Şöyle yazdı, davet edilmedi. Oyuncu şu an bir takımda yazıyor.
Benim hasar ver görevim var. Ben bunu keseceğim.
Let's go get him.
Ben korumam lazım.
Tamam. Ben korurum bir ulti. Çok.
Ama topu bana vermen lazım çünkü ben gol atmam lazım.
Adam kaçtı kimden bu?
Too pretty for pain.
Aa, bizde de Roman var. Sony! Sony! Roman! Roman! <laughs> Sony'yi yok ettin.
Bu şeylerin eşyası var.
This is too easy.
11 seviye.
Nereden anladın?
Bir tane.
Çünkü ben kaç kupayım biliyoruz. Ama seviyeye göre seviye çıkar, karakter seviyesi. O seviyede senden geliyor. Ya.
Too pretty for pain.
Bittik.
Ya. Bir tane 11 seviyeli var.
Check out my headshot. Hey, watch it.
Merhaba.
Way, I'm too pretty.
Şarjı tuzak olmuş ya. Elin nereden?
Too pretty for pain.
Eşya falan gözüküyor.
Bullet storm.
Kaç. Ben ceza yedim abi de. Abi de kaç seviyeymiş?
Bak nereden bakıyorum?
Ya neden sen şuraya bastın? Az önce çünkü çok kötü oluyor.
Ceza yiyeceğiz. Ceza yiyoruz arkadaşlar.
Ama evet, video bitir çıkarsa çok saçma olur. Ve saçma olur.
Çünkü video şu an 7 dakika.
Evet. Ben de sonra
Arkadaşlar şarkılar beyaz değil, hiç sormayın çünkü
bir kez yapmak istedim.
Umut evet biz görünmez yaptık. Hem yazıyı beyaz yaptık hem de ekranı beyaz yaptık. Sonra şey oldu. Bembeyaz oldu, görünmez.
Görünmez olur. Görünmezlik pelerini girmiş.
Bakalım ne cezası.
Roblox'a gir. Ya bir kere.
Ya yeter ya. Bir videoda da Roblox'a girmeyelim ya. Evet arkadaşlar, Roblox'a girsin Umut. Ben görevim bitmek üzere, görevimi bitireceğim. Sonra ben de geleceğim.
Evet.
Dün Mining Simulator'a girmiştik. Bu sefer başka bir oyuna girek.
Evet, bu sefer de bir duyuru yapalım.
Ne duyuruz?
Bilmiyorum. Troll Obby diye bir obi var, ona girelim. Hatta Rainbow Friends.
Evet, Rainbow Friends. Çok güzel bir oyun. Oynayabilirsiniz.
Evet, ben
Ama beni bekliyor Umut. 2 dakika. Mesaj çek
evet.
öyle bekle beni.
Arkadaşlar bizim bir şarkımız var ama şöyle söylemeyeceğiz.
Neden?
Unuttun mu? Keko duruşu.
Neden söylemiyorsun o zaman?
Çünkü telif yersem.
He. Hı, evet. Söylemeyiz.
Hı. Ama bir sonra bu Keko duruşu şarkısını bir ara size göstereceğim. Kendim uydurdum bu şarkıyı. Böyle bir şarkı. Dıt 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 dıt.
Dıt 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 dıt.
Hayır, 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 lütfen hayır.
Hayır, öyle arka plan müzikleri şey olmaz ki.
Keko duruşu da arka plan müziğiydi. Hatta telif yediğim bir tane videom da arka plan müziğiydi.
Ya dıt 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 dıt. Müzik değil bir her şarkıda söz varsa telif yersin Umut.
Dıt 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 dıt. Yani sadece Keko duruşu diyeceğim ben. Keko duruşu. Keko duruşu.
Arkadaşlar beni bekleyin.
Keko duruşu.
Aşırı az kaldı. Gerçekten geliyorum. Zaten kaybettim. Çok Osman.
Ay çabuk ol. Ay çabuk ol.
Tamam. Geldim. Şu an zaten kulemin canı altı. Öleceğiz. Büyük ihtimalle.
Yok artık. Ben sadece bir keko duruşum. Abi de ilk başta şöyle duruyorsunuz. Bizim de bir tane taktiğimiz var. İlk başta sağ duruyoruz değil mi? Başladığımız yerde tek durunca bizi görmüyorlardı değil mi Ali?
Evet. Şu an ben de giriyorum bu arada oyuna. Görevim bitmese de çok az kaldı ya. 4000 hasar falan vermem gerek. Sonra tamamlarım.
Ben de bari keko duruşu yapayım. Ha, bir de arkadaşlar bu şarkı gelirse de adı Keko duruşu olacak değil mi Ali? Bunu da 100.000 abone, ben de 100 abonede çıkarım.
Ya 100.000. Oha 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 oha.
1 milyon, 1 milyon abonede şarkı çıkaranlar var.
Bir dakika. Biliyorum. Biliyorum. Dur, söyleme, söyleme.
Biliyorum.
Şarkı, şarkı. Telif yerim.
Ya neden tırmanılıyor bile ama asla zıplanılmıyor.
Umut, sen neredesin?
Keko duruşu dansı yapıyorum.
Beyim çabuk gel, kalkıyor.
Zaten içindeyim.
Nasıl?
Bak.
He. Bu musun? Arkadaşlar ben olunca kel gözüküyor.
Bak şimdi.
Bir saha gezisine çıkmak.
Gezsin. Hadi ya. İşimiz bitti zaten bizim.
Nasıl yani?
Çünkü şu anda sadece Chapter 1 oynayacağız. Bu oyunun devamı gelmesi için like atın.
Evet. Güzel bir oyun çünkü. Sen korku oyunu, ben de kanalımda çekebilirim bunu. Benim kanalıma da gelin bakın, abone olun.
Zaten bir ara oynadık.
Sen bir videoda değil mi? Ben de vardım.
He evet.
Kim?
Ama Chapter 3'e kadar gitmeye çalışıyoruz o videomda.
Ha bir de en son kalan kişi benmişim. Hadi Luna Park'a gidelim değil mi Ali?
Evet. Luna Park'ın ismi Tuhaf Dünya. Bakın siyahlı bir şey geliyor.
Arkadaşlar ve burada bir tane siyah ev geliyor ve tuhaf dünya yolunu çeviriyor. Ama bende bir bozukluk çıktı.
Biz de salak gibi oraya gidiyoruz.
Evet.
Aslında
Bir tane arka.
arkadaşımız gidiyor. Hayır.
Banan dörtcük. Banan dört. Balonlu olan kişi benim arkadaşlar. Bakın bu el çeviriyor. Bu siyah adam değil mi?
Evet.
Biz zaten chapter 1.
O siyah adam bize yardım bizim ona yardım etmemiz için yolu çeviriyor. Bir sürü kutu toplayacağız bu arada.
Biz ama buradayız, unuttun mu Ali?
Yok ben korkak değilim. <laughs> Gideceğim. Ama inşallah ölmem.
Zaten chapter 1.
Şu an çünkü mavinin çıktığı yere doğru gidiyorum. Aa! Ne? Direkt biri gitti mi? Dur buralarda.
Ben bir tane dolabın içine girdim arkadaşlar. Burada saklanılabiliyor. Maviden kaçmak için buraya geliniyor. Değil mi Ali?
Evet.
Şu anda önümden mavi geçer.
Bu arada şu an bizim arkadaşlarla blokları koyuyoruz. Var ya. Oy gördün mü? Bir anda 8 blok koydu biri.
Yan yedi. Değil mi?
Umut. Mavi beni gördü geliyor. Ve ben şu an maviden kaçıyorum. Ve kutu oldum. Oh. Oh. İki tane bloğum var.
Ben şu anda saklanıyorum.
Ben de. Ay, yanımdan geçti. Ay, korkuyorum hala çıkmaya. Allah ben böyle bekleyeceğim.
Ben de.
Çünkü kutudan çıkmaya korkuyorum.
Senin ekran neden ters bende gözüküyor Ali? Çünkü ben tersten bakıyormuşum sana. Ve arkadaşlar ben çok gizli bir yerdeyim kesinlikle. Ben bir dolabın içindeyim. 14.
Allah!
B ol B. B B B B.
Bebe.
Böyle gez, ben gezim bence. Çok havalı.
Selda. Selda da.
Ben 10, hadi 10 tane daha kaldı. Bulabilirsiniz.
Ay ay. Olmasın. Olmasın. Hayır. Gelme. Gelme. Peşimdeydi şu an. Dolaba girdim. Ah. Aha ya. O iki son iki dört blok aldım, onların ikisi bende. Onları koymam gerek.
Ama tiyatroya gitmem lazım.
Abi. Oha, çok korkunç. Şu an çıktım ben mi? Allah'ım inşallah gitmiştir. Gitmemiş. O ben öldüm herhalde. Allah.
Unutma, üstünde ünlem işareti çıkınca sen kovalıyor demektir.
Biliyorum. Ben işareti çıktı. Ay ay ay. Ay ay ay. Ay. Buraya doğru gitti. Mavi. Ya iki tanesi de bende şu an. Ben ölürsem bittiniz. Çünkü onları çok zor bir yerden buldum. Mavinin yanından buldum şu an, mavinin olduğu yerde.
Arkadaşlar dolabın içinde. Ali 18 dakika oldu video, çabuk.
Tamam.
Arkadaşlar bu videonun devam etmesini istiyorsanız like atın. Hadi Ali. Başarabilirsin.
Haydi bismillah. Ne? Bloklarım gitmiş.
Ölmedim, bloklarım gitti. Ölmedim ve şu an bloklarım gitti. Ya adam bloklarımı çaldı.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu videonun böyle bir videoların devamının gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay. Bunu devam ettireceğiz, unutmayın. Ve bay bay.